Herkese merhaba. Bugün sizlere altı Ekim iki bin yirmi Ankara Yarış Programı için tahminlerimi sunacağım. Normalde salı günleri YouTube yayını yaptığım pek görülmüş değil. Fakat istisnai bir şekilde bir değişiklik olsun istedim. Bugün hem birinci altılı ganyan programına hem de ikinci altılı ganyan programına tahminlerimi sunmak istedim. Umarım, e, beklediğimiz neticeleri alırız diyeyim. Ee, özellikle ön plana çıkarttığım isimlere de çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Herkes kendi kafasına göre istediği gibi bir kurgu oluşturabilir. Ancak dediğim gibi bu ön plana çıkarttığım isimlere, e, çok çok dikkat ederek, e, kurgularınızı oluşturmanızı tavsiye ederim. Değişik bir program olarak geldi bana, özellikle tahminsel açıdan. E, bakalım neler söyleyeceğim, neler olacak göreceğiz. Birinci koşudan başladığımızda beş numaralı Oğlum Recep. Bu safkan uzun süredir kazanamıyordu aslında. İyi koşuyordu. Tabela içerisinde yer buluyordu. Tabelanın hemen dibinde, e, tamamlıyordu. Fakat bir türlü kazanamıyordu. Son koşusunda ise, e, birlikte birçok yarışa katıldığı Apprentice'in nezaretinde, idaresinde çok iyi yer tuttu. Önde tempoyu belirleyen iki ismin birkaç boy gerisinde, e, bekleme yaptı. Önde bekleme yapmak dediğimiz stili, e, gösterdi ve daha sonra adeta yarışı çaldı. Arkadaki rakipleri, e, toparlanana kadar, e, aradaki farkı kapatana kadar zaten yarışı bitirmiş oldu. E, bugün aynı taktiği uygulayabilir mi? Aynı taktiği uygulamayabilir. Çünkü, e, yarışın gidişatı daha farklı olacak. Belki Bilgin Kadir liderliği alabilir. Belki Belalı Tombul liderliği alabilir. Belki de direkt kendisi liderliği alabilir. E, yani çok süratli bir isim yok grupta. Ancak yarışı önlerde kabullenen, e, isimler birkaç tane, e, isim var. Dolayısıyla nasıl bir, e, gidiş hattı içerisinde konumlanır? Bunu öngörebilmek şu an mümkün değil ama, e, her halükarda yarışın gidişatının kendisinde dezavantaj yaratmayacağını düşünüyorum. Kazandığı yarıştan sonra idmanlarında çok daha iyi görünmeye başladı. Yine, e, kendisi için lehine olduğunu düşündüğüm bir mesafede, e, müsait bir siklette mücadeleye katılacak. Dolayısıyla eğer, e, önceki koşularında gibi kapanma sorunu yaşamazsa, yani önlerde şöyle ikincilikte hatta liderliği bile alabilir tempoyu erken yükseltmemek şartıyla. Yani düzgün bir konumlanmayla beş numaralı Oğlum Recep bir kez daha foto önde geçebilir. Dolayısıyla işte misli, ekonomi, kupon yapanlar, ilk ayağa tek girin diyenler, e, bu safkanla riske girebilirler. Çünkü diğer rakiplerine göre oldukça ön planda tutuyorum. E, yani bana göre Oğlum Recep ve diğerleri bu yarış. Zaten diğerleri kimler? Sıralama, e, sırasıyla üç numaralı Belalı Tumbul, bir numaralı Energin, altı numaralı İnficar, yedi numaralı Fahrenheit, sekiz numaralı Çetin Su, dört numaralı Asrasyat ve iki numaralı Bilgin Kadir'dir. Yani ya Oğlum Recep'te riske girebilirsiniz ya da hepsi diyorum.
İkinci koşuya geldiğimizde beş numaralı Yiğit Lamih ilk koşusunda Ankara'da gayet başarılı bir ikincilik elde etti. Foto'da rakibine mağlup oldu. Daha sonra ters pistte Kocaeli'de mücadele etti. Henüz daha ikinci yarışında e, hiç tanımadığı, bilmediği bir şehirde, bilmediği bir pistte mücadele etmesine rağmen e, çok güçlü bir rakibine son anda mağlup oldu ve o günkü şartlara göre çok iyi bir derece gerçekleştirerek ikincilik elde etti. Ardından Ankara'da Ankara'da yapmış olduğu hazırlıklarında özellikle iç pistte bin metrelik galobunda çok iyi göründü. Yani öylesine kaba bir kumda öylesine kolay aksiyonları yapabilmesi Safkan'da ciddi bir aşama kaydettiğinin göstergesiydi. Bugün de bin iki yüz gibi yine lehine mesafede mücadele edecek. E, grup içerisinde de süratle herhangi bir rakibi olmadığı için galobunu da gerçekleştirmiş olduğu jokey'in idaresinde çıktığı gibi bitirmeye çok çok yakın olduğuna inanıyorum ve bank olarak öneriyorum. Yani burada benim tek tereddütüm var, o da Safkan'ın dilinin bağlanmış olması. Elbette Safkan'ın ilgilileri e, böyle bir ihtiyaç olduğunu gördükleri için Safkan'ın dilini e, bağlayacaklar. Ancak zaman zaman yani her belki on atın altısı yedisi ilk kez dili bağlandığında koşuya tereddütlü başladığı için, ya bu benim yıllardır yapmış olduğum gözlemlerin sonucunda vardığım bir kanaat. Her zaman her atta gerçekleşmiyor. Umarım Safkan'da da gerçekleşmez. Yani ya belki tereddütlü başlayabilir dilinin bağlanmış olmasından ötürü diye geniş kupon yapmak isteyenler e, yarış hazırlıklarında çok iyi görünen üç numaralı King Leo ilk kez yarışmasına rağmen çok iyi bir idman durumuna sahip. üç numaralı King Leo ve ilk koşusunda e, aslında tam olarak gerçek gücünü yansıtamayan, idman durumu yansıtamayan bir isim olan altı numaralı Zabira e, ama yine de tatminkar bir dördüncülük elde etti. Ayağına çabuk bir safkan. Dolayısıyla Yiğit Lami'nin bu küçük, düşük de olsa bu küçük ihtimal e, talihsizliğinin neticesinde kazanma şansının yükselebileceğine inandığım isimler üç numara King Leo ve altı numara Zabira'dır. Ancak e, ben e, Yiğit Lami'nin çıkıp e, rakiplerinin yanına yaklaştırmadan ya çok büyük ihtimalle kazanacağına inanıyorum ve bank olarak öneriyorum. Bu arada üçlü bahis oynayanlar için bu ikinci koşuda yedi numaralı Ayza Hanım, on bir numaralı Tatlı Üçar ve e, Kaçar Yunus'u da üçlü bahis oynayanlar değerlendirebilirler. Üçüncü koşuya geldiğimizde burada üç numaralı Topçu Hanım'ı ön plana çıkartacağım. Yani birinci koşuda oğlum Recep'i ne kadar ön plana çıkartıyorsam Topçu Hanım'ı da aynı şekilde ön plana çıkartacağım. Bu safkan çok iyi sayılabilecek, yani e, bin elli sekiz yaptı. Çok iyi sayılabilecek bir dereceyle meydandan çıktıktan sonra Çok sert rakiplerin yanında iki koşuda mücadele etti. Bunların bir, bir tanesinde beşincilik elde etti, bir tanesinde de altıncılık elde etti. Ve özellikle beşinciliğindeki yarışında sonlarda müthiş bir sprint atarak çok sert grupta, yani iki yaşlı İngilizlerin belki de en iyi isimlerinin yanında e, çok dikkat çekici bir performans sergiledi. Altıncılığı da ya o kadar olmasa bile yine gayet e, tatminkardı, e, dikkat çekiciydi. Daha sonra geriye alındı. Geriye alınmış olsa da bu yarışa çok iyi bir şekilde hazırlandı. Kum pistte de gayet başarılı bir ikinciliği mevcut. Bugün mesafenin bin dört yüz olması kesinlikle bu safkanın lehine. Dolayısıyla ben üç numaralı Topçu Hanım'ın kazanmaya çok çok yakın olduğuna inanıyorum. Yani ister misli kuponda tek atın, ister ekonomik kuponda tek atın, ister çiftenizde değerlendirin, ister sıralı ikinizde değerlendirin. Ben Topçu Hanım ve diğerleri diyorum. Ee, eğer Topçu Hanım bu idman durumuna rağmen o bir süre koşmamaktan olumsuz etkilenirse o zaman eşkalini çok beğendiğim iki numaralı Efe'lerin Efe'si bu kez dili bağlanmış bir şekilde mücadele katılacak. İlk koşusunda kazanıp ikinci koşusunda dördüncü olmasında, e, dördüncü olmasında böyle formunda düşüş varmış gibi görmüyorum bu tip durumlarda. Çünkü ilk koşusunu kazanan isimlerin e, ikinci koşusunda eksik koşma ihtimali genelde yüksek oluyor. Özellikle ilk koşusunu kolay kazanmamışsa. Yani yine istatistiksel olarak baktığınızda böyle ilk koşusunda zar zor e, zorlanarak bir şekilde kazanan safkanın uzun süre kazanamadığını görebiliyoruz. Ama Efe'lerin Efesi dinlendirildi. İdmanlarında da gayet iyi görünüyor. Dolayısıyla bir de Ahmet Çelik biniyor. Yarışta da e, Hüsrevan'ın her halükarda bekleyeceğini e, düşünecek olursak ona da Müslüm Çelik biniyor. Yani buradan çıkartılacak sonuç nedir? Ahmet Çelik kaçar, Müslüm Çelik bekler. Yani Efe'lerin Efesi muhtemelen önde boş kalacak. Bu da çıktığı gibi bitirmesini sağlayabilir. Topçu Hanım'ın en ciddi rakibidir. Yani Topçu Hanım'ın yanına bir tane rakip yazmak isteyenler Efe'lerin Efesi'ni yazabilirler. Ancak kuponu sağlama almak isteyenler dört numaralı S Poyraz S. Bu safkanın kum pist performansı gayet iyi ve bugün siklet avantajına sahip. Aynı zamanda mesafe avantajına da sahip. E, dört numaralı S Poyraz S'e şans verilmeli. bir numaralı Hüsrevan çok değişik bir e, eşkali var safkanın. Tafkay yavrusu, annesi Mackenzie. E, yani çok güzel sprint atıyor. Mesafede lehine olduğu için ağırlaşan sikletine rağmen Hüsrevan da şansı olabilir ve beş numaralı Enia isimli safkan bir müddet yarışmasa da kapalı kutu konumunda olduğu için ihmal edilmemeli. Dördüncü koşuya geldiğimizde aslında benim birinci altılı ganyanın tahmin vermeme sebep olan isim koşuyor burada. Kim koşuyor? Bir numaralı Rising Story. Ben bu safkanla ilgili yorumumu pek uzatmayacağım. Lalamina yavrusu.
Gitgide sınıf atlayacağına inandığım bir safkan. Yani bu rakiplerini geçecek, sonra daha sert gruplarda mücadele edecek ve daha sert grupları da geride bırakacağına inandığım bir safkan. Yeter ki herhangi bir talihsizlik yaşamasın, herhangi bir sıkıntı yaşamasın. Bu ivmeyle, formunu bu yükseltmeyle ben Rising Story'nin üst gruplarda da kazanacağına inanıyorum. Hele ki böyle iki bin dört yüz gibi uzun mesafelerde tam olarak gerçek gücünü yansıtacağına inanıyorum. Rising Story'den ben bir aksilik olmadığı sürece kolay bir birincilik bekliyorum. Beşinci koşuya geldiğimizde, yani ikinci altılı ganyanın birinci ayağı. Yine çok ön planında tuttuğum bir isim var burada. Yani oğlum Recep gibi, Topçu Hanım gibi. Burada da beş numaralı oğlum Delil diyorum. Bu safkan son derece istikrarlı performans sergiliyor. Son iki koşusunda Şanlıurfa'da kazanma başarısı gösterdi. Kumpis performansına genel olarak baktığımızda son üç kumpis yarışından da galibiyetle ayrıldı. En son kumpisteki mağlubiyeti Ankara'da. Fakat artık Ankara pistini daha iyi tanıdığına inanıyorum. Bugün müsait sikletle mücadeleye katılacak, lehine mesafede mücadeleye katılacak ve temposunu bozacak herhangi bir rakibi de yok grupta. Yani kim kendisini yakın takip alır? üç numaralı Airman alır. Airman de jokey Gök- Gökhan Kocakaya stili gereği böyle e, hani bir Mehmet Keskin değil, bir Halil Ketme değil. E, yani safkanı teşvikle aman önde tutayım, yeter ki önlerde gitsin diyecek bir jokey değil. Oğlum Delil'in liderliği alması karşısında Gökhan Kocakaya istifini bozmadan takip eder. E, temposunu yükseltmez. Bu da oğlum Delil'in önde rahat kalmasını sağlar. Temposunu kurmasını sağlar ve rakiplerine direnebilecek sermayeyi de son iki yüzde, son yüzde hatta son elli metrede kendisinde barındırmasını sağlar. Bu da beş numaralı oğlum Delil'in çıktığı gibi bitirmeye çok çok yakın olduğunu gösteriyor. Yani yine dediğim gibi ister misli, ister ekonomik, ister çifte, ister sıralı ikilide değerlendirilecek, başta değerlendirilecek isim beş numaralı oğlum Delil'dir. Veya dersiniz ki ben e, işte Yiğit Lami favori, ben bu safkanı yıkacağım. İşte oğlum Recep'i tek atacağım, e, Topçu Hanım'ı tek atacağım, Rising Story'yi tek atacağım, oğlum Delil'i tek atacağım deyip de mesela Yiğit Lami'nin yanına tüm safkanlara bile şans verebilirsiniz. Neticede ben safkanlarla ilgili düşüncelerimi paylaşıyorum ama tercih olarak hata yapabilirim. Ee, yani hangisini, çünkü buradaki oğlum Delil'i de tercih edebilirdim. Ama işte ben de kendi e, düşüncelerime göre bir sıralama belirliyorum. Diyelim ki Yiğit Lami'nin kazanma ihtimali yüzde doksan görüp e, oğlum Delil'i de yüzde seksen beş görüyorsam, yani oğlum Delil'den vazgeçip Yiğit Lami'yi tek öneriyorum. E, Rising Story'de tek önerme ihtimalimi, kazanma ihtimali yüzde doksan dokuz görüyorsam direkt net bir şekilde evet bu at kazanır diyebiliyorum. Oğlum Delil'in eksik koşması durumunda Devreye girecek olan ilk isim yarış hazırlıklarında çok iyi görünen iki numara Kızıldev'dir. Zaten bu safkan artık Ankara pistini de daha iyi tanıyor. Ee, ağır sikletine rağmen lehine mesafede kazanabilir. üç numaralı Airman pisti yadırgamazsa şanslı olabilecek bir diğer isimdir. yedi numaralı Pro uzun mesafesi, uzun mesafedeki yarışında harika koşmuştu. Kısa ve orta mesafeli yarışlarında aynı performans sergileyemedi ama şimdi tekrar uzuna çıkıyor ve siklet avantajına sahip. altı numaralı King Dadaş yine formda bir safkan. dört numaralı Taşkesen e, bu mesafeyi koşan, bu mesafede başarılı yarışlar çıkartan, Ankara pistini çok seven e, bir safkan. Geniş kupon yapanlarda, aslında geniş kupon yapanlarda değil. E, birinci altının geniş kupon yapanların beş üç altı, ikinci ay beş üç altı girmişlerdi ikinci koşu. O zaman burada mister Rain'e şans verildiğinde şablon bedeli biraz yüksek tutuyor. O yüzden e, geniş kuponda aslında mister Rain yok ama iki bankolu yani Yiğit Lami, Rising Sorry bankolu şablonda ise orada mister Rain'i e, ekleyeceğim. Altıncı koşuya geldiğimizde burada yedi numaralı Sait Bey, ben bu safkanın orijinini de eşkalini de idman durumunda çok çok beğeniyorum. Ancak gerçek gücünü de yansıtamıyor tabii ki. Yine de e, Maiden grupta elde etmiş olduğu ikincilik gayet başarılıydı. Sert grupta tabela dışında kaldı. Son koşusundaki üçüncülüğünde de yine o günkü şartlara göre gayet iyi derece gerçekleştirdi. Ayağına çabuk bir e, tay olduğu için bin iki yüz gibi kısa mesafenin lehine olduğuna inanıyorum. Ve ben yedi numaralı Sait Bey'in kazanmaya çok yakın olduğuna inanıyorum. Kulvar avantajına da sahip. En ciddi rakibi dokuz numaralı Hazinem'dir. Hazinem istikrarlı performans sergileyen bir isim. Önceki koşusunda sert grupta e, gayet başarılı bir üçüncülük elde etti. İyi bir, o günkü şartlara göre iyi bir derece gerçekleştirdi. Son koşusunda ise yine sert grupta mücadele etti. Çim pistte mücadele etti. Tabela dışında kalmasına rağmen yine iyi derece gerçekleştirdi. Dolayısıyla bugün temponun çok süratli başlaması durumunda sprint mesafesi iyi ayarlanırsa müsait sikletiyle dokuz numara Hazinem'de meydandan çıkabilecek bir diğer isimdir. Daha sonra burada sürpriz bir isme şans vereceğim. iki numaralı Albilgin. Bu safkanın ilk üç koşusunda gerçek gücünü yansıtamasa da e, potansiyeli yüksek bir pedigriye sahip. Özellikle Mert Kal gibi başarılı bir ismin öz kardeşi. E, bir ismin daha öz kardeşiydi ama çok kaliteli, yine böyle bir milyon üzerinde ikramiye kazanan, hatta bana e, büyük ikramiye kazandırmış bir ismin öz kardeşi olabilir. İzninizle bakacağım. Evet, Bulut Reis. Yani Bulut Reis bundan çok uzun yıllar önce, o zaman İstanbul tahmininde ben vermiyordum. Ee, bir büyük ikramiyeyle altılı ganyanı yakalamamıza vesile olmuştu. Evet, Bulut Reis'in de öz kardeşi olan Albilgin idmanlarında çok iyi görünüyor. Sürprizi gerçekleştirebilir benden söylemesi. Daha sonra bir numaralı Akil Bu safkan babası Kopuz'a çok benziyor. Son koşusunda tam olarak beklediğim performansını sergilemesi de, sergileyemese de tatminkar bir dördüncülük elde etti. Ee, belki mesafe kısa gelebilir. Ancak sprint mesafesi iyi ayarlanırsa bir numara Akil'den de e, birincilik gelebilir. Daha sonra on numaralı Reis Kızı, böyle totosu dört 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 olan maiden atlarına kolay, kolay şans vermem ama e, safkanın dili bağlanmış ve ciddi bisiklet avantajına sahip. E, idmanlarında da iyi görünüyor. İhmal edilmemeli. üç numaralı Büyük Kenan seri bir isim olduğundan ötürü ihmal edilmemeli. altı numaralı Memoa da bir müddet yarışmasa da uygun grupta etkili olabilecek bir diğer isimdir. Yani yedi, dokuz, iki, bir, on, üç, altı. yedinci koşuya geldiğimizde yine ön plana çıkarttığım bir isim var. Dediğim gibi yani bugün o gün bugün olabilir. <laughs> Yani gerçekten o gün bugün olabilir. Yarın A G F'ler nasıl çıkar bilmiyorum ama benim bültende bu ön plana çıkarttığım isimler e, cazip görünüyor. Yani favori değiller. üçüncü, dördüncü atlar. Burada ön plana çıkartacağım isim henüz daha yeni meydandan çıkmış olan altı numaralı Olinda'dır. Bu safkan son koşusunda iyi sayılabilecek bir dereceyle çok kolay bir şekilde foto önünde geçti. Ee, yani çok diri bir şekilde ve üst gruplarda da etkili olabileceğini gösterecek şekilde foto önünde geçti. Bugün eğer, yani eğer'in altını çiziyorum, Olinda iyi bir yer tutarsa, iyi bir yerden kastım nedir? Yani çok çok gerilerde beklemezse, iyi bir yer tutarsa altı numara Olinda'nın ben bu yarışı kesinlikle kazanacağına inanıyorum. Yani şey diyebilirsin ya bu maiden atı zor maiden'dan çıktı, öyle değil. Yani genelde şöyle bir durum var. Sürekli iyi koşan, üçüncü olan, üçüncü olan, ikinci olan, ikinci olan ama bir türlü kazanamayan bir isim. Kazandığı zaman genellikle uzak, uzak fark yapıyor. Uzak fark yaptıktan sonra, yani kazandıktan sonra o kazanma e, alışkanlığı demeyeyim de e, o artık o kazanma duygusunu yaşayınca mı diyeyim, bu alışkanlığa bağlıyor ve kazanmaya devam ediyor. O artık onun karakterine e, oturuyor. Ben bazı atlar böyle at sayar derim yani. At hep dördüncü oluyor. <laughs> Hep beşinci olan at oluyor. Hep üçüncü olan at oluyor. Resmen at sayıyor gibi. Olabilir. Neden olmasın? Yani Olinda'yı ben rakiplerine göre çok çok ön planda tutuyorum. Bu safkanın da misli, ekonomik ve benzeri e, kuponlarınızda tek bırakabilirsiniz. E, sıralı ikililerinizde, üçlü bahislerinizde, çiftelerinizde Olinda kesinlikle başta olması gereken isimdir. Bu arada dakikaya bakıyorum. E, yayınımız uzun sürmüş ama e, yapacak bir şey yok. <laughs> Bu şekilde bugünlük. altı numara Olinda'dan sonra şans verilebilecek isimler tabii altı numara Olinda ve diğerleri diyorum. iki numara Sesil Hanım'dan ciddi bir sürpriz gelebilir. Çünkü önde boş kalma ihtimali var bu safkanın. Grupta süratli bir isim yok. Bu safkan da son koşusuna kaçmıştı. Ne kadar da geride tamamlamış olsa da geriye alındıktan sonra idmanlarında farklı göründüğü için ve yani ne de olsa bitiremez diğer e, derse rakipleri.
iki numara Sesil Hanım'dan sürpriz gelebilir. Daha sonra üç numara Budikka. Bu safkanda gördüğü yarışlar sonrası çok iyi duruma geldi. Zaten kaliteli bir safkan. E, son ikinciliği de gayet iyiydi. Neredeyse yarışı kazanma başarısı gösteriyordu. Dolayısıyla Olinda'nın en ciddi rakibi Sesil Hanım ve Budikka'dır. Daha sonra beş numaralı Kraliçe Elmas. Kraliçe Elmas da bir türlü beklediğim performansını sergileyemiyor ama yine de kaliteli bir safkan olduğuna inanıyorum. Takı değişikliğine de e, tekrar geçti. Bugün formda jockey'in idaresinde kazanabilir. Bir numara Royal Chicken son koşusunda harika. E, ancak işte sikleti ağır. Tempo avantajı olur mu bilmiyorum. E, ancak son koşusundaki performansı çok iyi. Mutlaka şans verilmeli. dört numaralı Wild Rose yine istikrarlı safkan ve yedi numara Praga'ya da şans vererek bu koşuyu kapatıyorum. sekizinci koşuya geldiğimizde Akyaka çıktı, kazandı, çıktı, kazandı, kazandı, kazandı. Ta ki önceki koşusuna gelinceye dek orada Oğuz Boylu tabii e, kalitesini gösterdi, kazandı. Baba İsmail ilk kez Ankara'da koşmasına rağmen çok başarılı bir ikincilik elde etti. Çelik Kalkan her zamanki yarışını yaptı. Üçüncü oldu. Akyaka da orada dördüncü oldu. Ancak orada inanılmaz bir tempo vardı yani. Akyaka tabii daha uygun gruplarda koştu ve tempoyu aslında kendi belirlediği için o çok iyi dereceleri gerçekleştirdi. Belli bir mesafe, belli bir mesafeden sonra, belli bir metreden sonra tabii tempoyu belirleyen isim oldu. Afalladı yani, inanılmaz bir tempo vardı o yarışta ve dördüncü kaldı. Sonrasında yine aynı mesafede biraz daha iyi bir derece gerçekleştirdi. dört kilo daha ağır siklette altmış bir kiloyla. E, tabii çıtayı düşürmüştü. Uygun rakiplerin yanında kolay kazandı. Ancak artık şunu göstermiş oldu yani. Tamam, sert grupta koştum ama ben e, hani bitmedim. Tekrar aynı şekilde formumu muhafaza ediyorum ve e, kazandım. Ardından idmanlarında da yine çok iyi görünmeye devam etti ve bugün yine aynı mesafede mücadele ediyor. Gidişatına baktığımız zaman Müslüm Çelik, Ahmet Çelik koşuyor. Özbatı demek ki liderliği alacak. Tempoyu belirleyecek. Akyaka'da Gökhan Kocakaya istifini bozmadan ikincilikte takip edecek. Son bine doğru, son bine doğru e, yani artık böyle yedi sekiz boy önde olan Özbatı ile olan arasındaki farkı gitgide tuta tuta, yani o istifini bozmadan hızlı bir şekilde bir anda o farkı kapatacak, alacak liderliği. E, belki jockey arkasında kontrol edebilir. Arka durum, arka grup ne durumda diye. Özellikle Bayemir ve Çelik Kalkan'ın ataklarına direnmeye çalışacak. Bunu başaracak mı? Bence başaracak. Ben Özyaka'nın, e, Akyaka'nın bir kez daha foto önünde geçeceğine inanıyorum ve bank olarak öneriyorum. Dokuzuncu koşuya geldiğimizde burada aslında dokuz numaralı Benim Tay'a çift yıldız mor renk belirlenmiş. Yani buradan görünmüyor. Bu çift yıldız mor ne demek? Yani katılacağı bir sonraki koşusunda Maiden'da kolay kolay geçilmeyecek demek. Bu benim tayı, bu, bu renklendirme yapılırken bu koşuda koşacağını bilmeden yapılıyor bu. Ee, ancak bu safkan son koşusunda biraz gerilerde kaldı. Biraz adaptasyon sorunu yaşadı. O gün bin dört yüzdü ve iyi derece gerçekleştirdi. Zaten benim iyi koşmasını, sürprizi gerçekleştirmesini beklediğim isimlerden biriydi. E, favorilerinden biriydi. Ya birinci atımda, ikinci atımda. Gayet başarılı bir ikincilik elde etti. Ancak bugün mesafe bin iki yüz. Olur da biraz kalırsa geç kalır. Yani biraz arkalarda kalırsa e, mesafeyi kapatamayabilir. Yol bulma sorunu yaşayabilir. O yüzden ben bu safkanla e, diğer e, ön plan çıkarttığım isimler gibi benim tayı da çok ön plana çıkarıyorum diyemiyorum. on numara Duygu Ece bir süredir yarışmıyor olsa da çok iyi hazırlık dönemi geçirdi. İdmanlarında da çok iyi görünüyor. Duygu Ece kazanabilir. üç numaralı Destan Yazar İlk koşusunda gayet başarılı bir üçüncülük elde etti. İkinci koşusunda ters pistten olumsuz etkilendi. Bu kez dili bağlanmış bir şekilde mücadeleye katılacak kaliteli bir tay olduğuna inanıyorum. Destan Yazar çok şanslı. beş numaralı Miskin mesafe ve kulvar avantajından istifade, istifade edecek. Çünkü seri bir safkan çıktığı gibi bitirebilir. altı numaralı Siverekan'ın hazırlıklarını beğendim. on iki numaralı Şafak Şafak Şahane yine hazırlıklarında iyi görünen bir safkan. iki numaralı Çeperhan, bir numaralı Arami ve dört numaralı da Feridun abi. Bu safkanlar kesinlikle şans verilmesi gereken isimler. Ancak geniş kupon yapanlar bu koşuyu kapatabilirler. on bir numaralı Kinem Hatun, yedi numaralı Takoz ve sekiz numaralı Anibela. onuncu koşuya geldiğimizde sanırım e, nasıl bir tahminde bulunacağımı birçok e, kişi biliyordur. Burada çünkü çok uzun zamandır dilimden e, düşürmediğim bir isim olan on üç numaralı e, Dağ Dağ'ın koşacak. Dağ Dağ'ın için birkaç ay önceki tweetimde eğer işte kum pistte yarışacak olsaydı bank olarak önerirdim e, gibi bir şey söylemiştim. O gün çim pistte yarışmıştı ve altıncı olmuştu. Daha sonra ara verdi. İki aylık aradan sonra mücadeleye katıldı. O gün e, sizlere eğer ara vermemiş olsaydı bank olarak önerirdim demiştim. Çok sürpriz konumdaydı ve gayet başarılı bir üçüncülük elde etmişti. Eksik idmanlarına rağmen. Sonra ise çok iyi hazırlandı. İdmanlarında çok iyi göründü. Zaten iki birinciliğini de elde etmiş olduğu Müslüm Çelik'le bu yarışa katılacak olması safkanın da ne kadar hazır olduğunu gösteriyor. elli iki kilo gibi çok hafif bisiklette mücadeleye katılacak. iki numara gibi çok avantajlı bir kulvardan mücadeleye katılacak ve rakipleri de son derece uygun. Bana da on üç numaralı Dağ Dağı'nı bank olarak önermek düşer. Bugünkü tahminlerim bu şekilde. Sorularınızı YouTube e, videomuzun altında e, yazabilirsiniz. Vakit buldukça cevap vermeye çalışacağım.
E, bunun dışında videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Böylelikle izlenme sayısı e, artabilir. Daha geniş kitleye ulaşabiliriz YouTube yayınında. Malum ben e, T V kanallarına ambargoluyum. Çünkü e, Doğrucu Davut'u oynadığım için ve kimseye de e, tabiri caizse eyvallahım olmadığı için e, ben YouTube kanalından geniş kitlelere veya Twitter'dan e, ulaşıyorum ve kendi dişimle tırnağımla bir yere geldiysem geldim ve e, kimseye de minnet borcu duymadan e, yolumda ilerliyorum. O yüzden e, takdir sizin, eğer tahminleri beğenirseniz dediğim gibi e, beğenme tuşuna basabilirsiniz. Abone olmayanlar da abone olup bildirimleri açabilirler. Çünkü YouTube yayını ne zaman yaptığım belli olmuyor. E, kaçırmasından sonra cumartesi geldiği zaman hani tahmin diyenleri çok duyuyorum. E, bugünkü tahminlerim bu şekilde. E, herkese iyi şanslar diliyorum. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.